Bounce.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 3 saniyede matematik oynuyoruz. Matematik benim en kötü olduğum durum. Ama arkadaşlar yani şu anda derslerimde en iyisi matematik yani. Gerçek söylemek gerekirse şu anda en iyi notum matematik. Ama normalde matematik çözemiyorum. O notu nasıl aldım? Kopyayla falan işte. Şimdi arkadaşlar 3 saniyede matematik oynuyoruz. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Hemen oynaya basalım. 3 artı 8 9 10 11. Yapamıyordum abi ya. 6 eksi 1 5. Tamam. 3 çarpı 10 30 nerede lan? Heh. Evet, 8 bölü 2 4. Gidiyor. Ha, seviye 2'ye geçtik. Oyuna devam et. Tamam. Abicim bu reklam nedir ya? Lan bir yürü git. 10 artı 13 23. 25 eksi 6 19. 3 çarpı 10 30. Oğlum az öncekini sordu. 25 bölü 5 5. 3. levele geçtik. 21 artı 27. Sıçtık. 48 48 abi ya. Tekrar dene. 10 55. Ha işte abi ben daha yapamam yani istediğim. 16 44. Abi nerede lan bu? Bulamadım, sayıyı bulamadım. 60'ı bulamadım ya. Evet. Doğru aynen. 42 11 43 53. Aa, çıkarmaymış ya. Ben kafama sokayım ya. İşte benim matematiğim böyle. 40 yok ben var yemin ederim malım ya. Ben bunu nasıl yapamam? Dur. 24 41 sıçtık. Ya ben biliyorum abi, hep kafadan atıyorum. 20 28 48. Ha oh. 49 22 50. Ay yanlış bastım. 7 çarpı 8 ananı sıçtık. Abi ben basıyordum. 16 33 43. Evet. 27. Salladım tutmadı, lanet olsun. 18 27. Abi yine salladım tutmadı. 20 37 50 57. 30 50 54 50. Ha bu çıkarmaymış ya. Abi ben niye toplama 20 60 68. Basamıyorum abi, 3 saniye veriyor. 20 29 30. Ha işte ben malım ya. 50 60 46 17 29. Amana basamadık. 14 39 53. Ha işte yine basamadık ki. Evet 46. Ha tamam. 41.
31 13 28. Ananın. <laughs> Ben abi niye toplama sanıyorum şunları ya? Toplama olsa da cevap değil ki. 45. Za. Şimdi 50 at. Ha çıkarma. Çıkarmaydı ya. Ben ne yaptım? İşte arkadaşlar malım ben. İşte matematik zekam. 11. Ya abicim sıçayım reklamına ya. Üf, geç. Lan sus. 56. Ha işte. Bir farkla. 67. Vay amına. 14, 26, 38 de aslında var ya. Evet 25, 46. Abi ben sallıyorum tutmuyor ya. 50, 58. Vay be. 16. 981. Baba yapıyor. Ananı satayım sıçtık. Ha ona salladım lan. Seviye 5 çok iyi. Evet. Tamam sıçtık. Ben biliyorum. 83. Vay be. Tuttu. Aha işte. Ha bunu yapamazsam var ya ben bu videoyu kapatırdım. Dur bir. 105. O abi var ya full sallıyorum tutuyor ya. 21. Basamadım. 25 artı 58. Yes. Aa işte. Ben malım işte ya. Abi reklam verme bana, küfür ederim. 70, 80, 90, 97, 99 işte. Al ya abi basamıyorum. Evet, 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 evet. 92. Ah siktir be. 41, 50, 90, 91. Aha yine basamadım. Lan abi. 50, 69, 100, 119. Yine basamadım. Bak soru yapıyor mu? Basamıyorum ha. 70, 80, 90, 99. Ha işte. 42, 68, 110. Ha işte. Yine basamadık abi. Ben bassam hep full doğru yani bassam ha. Dermişim. 95. Ha siktir. 40. 99. Oh be. 66, 41. Tamam. Oğlum çıkarmaymış ya zaten. Dur 37. 110 yok. Bir salladım. Mal gibi salladım. 70, 77. Ha basamadım abi ya. 108. Vay be. Tamam. Hadi. Al işte. Ben malım ya. Ben malım. Hadi be abi. 48, 69. Aa, ben sallayınca olmuyor ya. Vay amına. Baba görüyor musun? Hiçbiri tutmuyor ya. Şuraya bak. Vay be. Ha A D değil mi? O zaman C. He, çözdüm. Hay amına. Kim kimi koparıyor?
Ha işte. Amına koyayım oyununuzun. 48 74 112. Ha işte. 32 70 100 102. Vay be. 3 37 78 100. Ha çıkarma ya. Abi ben niye böyle yapıyorum? Toplamayı çıkarma yapıyorum. 93. Ha siktir. Evet 101. Abi nasıl? Aa işte sıçtık. 102. Abi ben biliyorum yapamayacağım için. 27 7 1 90 88. 98'miş ya. Allah belanı. 70 80 82. Nasıl lan? 70 80 ha la 90. O soruda bir yanlışlık var ama olsun neyse. Abi ben ne yapsam, hesap makinesi mi çıkarsam ama? Vallahi gerçekten hesap makinesi yok zaten, belli oluyor halimden. 41 60 100 101. Vay be nasıl yaptım la? Dur o zaman bu bak bu olacak. Vay amına. O zaman bu var ya bu olacak. Vay, o abi var ya yemin ederim tuttu. 9. Ve seviye 6. 43 72. Aa, sıçtık. 41 71. Aynen. Az siktir ya. 8. Vay be nasıl tutturduysam. 3 5 5. Aa çıkarmaymış ya. Yanlış yaptım abi, çıkarmaymış ya. 8. Vay amına 98'miş. 6. Amına 96 diyecektim. Tamam. 1 81 olacaktı onun cevabı ya. Evet çocuklar, bugünkü hikayemiz çık çık fılık arıyordu. Ay işte ben malım ya. Abi bu ne ya? Dur full yanlış gidiyorum şu an ya. Bana bir şeyler oluyor. 40 40. Ay amına. Oğlum bende bu kadar matematik yok ki ben bunu yapayım. 80 90 100 102. 102. Hoppa. 59 50 9 9. Heh. 80 çarpı ananın amı ya. Sen ne sandın oğlum kendini? Allah'ım tablete bak ne soruyor ya. 41 70. Ha işte. Biliyorum ben böyle. 82. Siktir. 80 90 100 110 111. Hı? 35 55 81 80. Abi böyle bir şey olamaz ya. Allah Allah. 29 60. Aa, tamam doğru lan. 8 45. 12. Aa, ben basamıyorum. Basamıyorum. Tutturuyorum, basamıyorum. 97. Siktir. 41 75 76 116. Baba yapıyor. 62 26 45. As.
Aa bak yemin ederim şu 108'e basıyordum ya. 111. Vay baba yapıyor. Evet. Çok iyi. 122. Oğlum bu soru az önce çıkmıştı. Bunu yapamamıştım. Yine yapamadım lan. Lanet olsun. Ha bunu da yapamadık. Ha, tamam. 45, 41, 55. 95. Allah. Abi olmuyor. Ben ne yapayım? Basamıyorum. Sağdan olmuyor. O piti piti karamanı sıfırı. Siktir. Basamadık. Vay be tuttu la. Ha işte basmadan. İşte ben tuttururum ha bak ben tuttur, bunu da tuttururum. Ana tutturdum la. Şu olsun. Aman. Bu olsun. Bu olsun. O zaman bu. Allah siktir. O zaman bu. Vay be. O zaman bu. O zaman bu. O zaman bu. Wow. O zaman 21. Az siktir. O zaman 111. Vay be. 2 23. Abi 24 olacaktı. Ben ona bir farklı nasıl sıfır mı? 99. Abi 99 olacaktı o. Ay Allah belanı versin ya. Aha. Kalbim ağrıyor ya. 844. Şöyle bir şey olsa. Abi ben böyle bir şey görmedim. Ya sıç o zaman amına. Bu ne ya? 40, 20, 75, 5, sonu 5 olan bir şey olacaktı ve doğru çıktı. Evet, pizza. <laughs> Abi ben ne kadar malım. Niye basmıyorum? Niye sallamıyorum? Anlamıyorum. Ha tamam. 43 56 89. Oha amına 99 mu? Abi nasıl olur lan? Amına. Oynadım. Hay amına koyayım ya. O bitti beni. Hay amına.
Doğru. Bunu çözdüm. Abi çıkarmaymış ya. Ben niye böyle yapıyorum ya? Ayar oldum şöyle. Hı. 99. 28. Vay amına. 10, 23, 230. Ah ya, 230 diyorum, 220'ye basıyorum. Nasıl bir anormalim ya? Dur tamam. 35, 58. Oo baba yapıyor. 61, 37. 8 sonunda. Sonunda çıkarmaymış ya. Ben işte bunu yapamıyorum abi. Ben bunu ananı sikeyim, zaman geçti. Yapamıyorum falan diyorum. 1 1 sonu 1 olacak tamam. Amanı. 4 4. Aynen. Aynen aynen aynen. Devam, böyle devam. Aa işte malım. Evet, pizza. Evet. 85 değil, 95 olacaktı o soru. 5 pizza. Vay amına. Evet. Ya yeter ya, canım sıkıldı. Çık çık. Çık bu kodumun oyundan ya. Evet arkadaşlar, bugün 3 saniyede matematik oynadık. Arkadaşlar 3 saniyede matematik oynadık ama yani berbat bir oyun. Çünkü benim için, çünkü ben bir matematik dehası değilim. Onun için benim için bir berbat bir oyunda bu. Böyle oyunları yapanın amına koyayım. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar. Uzun süreden beri video gelmiyordu. Bununla bunu çekeyim dedim. Bundan sonra değişik oyunlar gelebilir. Seri yapabiliriz. Onun için bugünlük de bu kadardı. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar.